Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, yıldızımız düşükse yıldızımızı yükseltmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle yıldız hakkımızı yükseltip ailevi haklarımızı yerine getirebiliriz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok kiloluysak kilolarımızdan kurtulmak için yapacağımız bir işlemdir. Bu işlemle almış olduğumuz fazla kiloları bünyemizden atmamıza yarayacaktır. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı bilgisi oradan vereceğim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere vereceğim bilgi, eğer ki çok zayıfsak, yemek yiyemiyorsak, kilo almak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yapıp ayrıntılı bilgiyi benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.